Arkadaşlar selamlar, sevgiler, saygılar. Saatler on sekiz kırk yediyi gösteriyor. Müthiş bir cuma akşamından diyelim artık. Hepinize selamlar. Yine bir yürüyüşteyiz. Ne kadar zamandır yürüyorsun dersen bir saat olmuş. Vay be. Zaman hızlı geçiyor artık. Tıkır tıkır bir saat dolu vermiş. Hiç farkında değilim. Şimdi bundan hemen önce bir video yaptım. Ne video? Walk'taki şu etkinlik var ya, onun videosu. Onu izlemediyseniz bir izleyebilirsiniz dostlar. Belki bu videodan önce ya da sonra onu yayınlarız, bilmiyorum. Bir ileri bir geri bakın artık siz. Yine Telegram'dan falan da paylaşıyorum yaptığım videoları. Telegram'ınız nedir hocam diyen ilk defa gelen arkadaşlar. Postmodern ekonomist olarak bu kapalı grup, şöyle hızlıca bir geçmek gerekirse birçok yüzde yüz orijinal takipçimiz var dostlar. Bu takipçiler satın alınıyor biliyorsunuz. Yani kişisel anlamda demiyorum. Takipçi satın alınabiliyor. Öyle bir şey var. Yani bu elli binlik hesap da olabilir. Verirsin birkaç dolar. Birkaç değil tabii, biraz daha pahalı. Herhalde öyledir. Bilmiyorum ben fiyatları da. Bir aralar bana çok gönderiyorlardı Twitter'dan falan. Şu kadar Twitter için de aynısı. Şu kadar takipçi, hem de gerçek takipçi. Şu kadar para. Bayağı ucuz geldiydi bana o zaman. İyiymiş ulan dedim. Demek ki bu insanlar böyle satın alıyorlar bu takipçileri. Ee, ama bizim öyle bir olayımız yok ki dostlar ya. Bizim kimseye kendimizi kanıtlamak gibi bir niyetimiz de yok. Buradan para kazanmak gibi bir niyetimiz de yok. Adamlar ne yapıyor? Adam bunu iş olarak düşünüyor. Benim şu kadar takipçim var diye gidiyor sitelere, şuralara, buralara, reklam arayışına falan giriyor. Biz kafamıza göre takılıyoruz ya. Hobi olarak yapıyoruz ya. O yüzden kimseye eyvallahımız yok. Takipçi sayımız belki az olabilir ama sağlam bir kitlemiz olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten kendi isteğiyle bir şeyler öğrenmeye gelen veya ne bileyim sohbetten, muhabbetten keyif alan. YouTube yorumlarınızı okuyoruz. Oralarda yazışıyoruz. Bakmayın bu grubu kapalı yaptık ama neden kapalı yaptık? Çünkü bu grup açık olsa bomboş bir muhabbet döner. Atıyorum ben bir gelirim iki yüz tane mesaj var. Ya da yeni bir kullanıcı gelir bakar. Hiçbirini okumaz. Hiçbir şey de anlamaz. Bir, bir, bir şey sorar mesela. Onun sorusu araya gider falan. O yüzden kapalı yani. Yoksa açık bir grupta olabilir. Neyse. Şimdi ne anlatıyorduk biz ya? Ha, buralarda o videoları videoları paylaşıyorum, bakın zaten önünüze düşer. O yüzden Telegram'dan takip ederseniz bir şeyleri kaçırma olasılığınız bayağı azalır. Bazen de Twitter'dan paylaşıyorum bazı şeyleri. Ee, oradan da takip edebilirsiniz dostlar. Twitter'ınız yoksa bir Twitter açıverin, çok kolay. Burada da beş yüz seksen yedi takipçimiz varmış. Kaç senelik hesap kardeşim bu? Yazıyor mu şurada bir yerde? Ağustos'un iki bin yirmi ikisi. Tamam, iki sene olmuş. Ama ilk zamanlar neredeyse belki bunun bir senesi hiç kullanmamışızdır bunu doğru düzgün. Son zamanlarda kullandık. Onda da böyle hani takipçi gelsin, işte bilmem ne olsun tadında paylaşımlar değil. Onların da yöntemleri var aslında. Bu hızlıca yükseltilebilir. Gerek yok. Neyse biz böyle bir aile gibi takılıyoruz. Devam.
Twitter'dan da gördüğünüz gibi farklı şeyler paylaşabiliyoruz. Oradan da takip edersiniz. Neyse, konumuz ne? Stepn. Hatta Twitter'da az önce ne diyordu o? bir milyon bilete mi ulaştı diyordu. Oh hey oh hey oh hey. Ne diyorsun kardeşim? Daha iki gün önce başladık ve bir milyon tiket diyor. Hemen Türk iş hesap yapalım. Bu neyi hesaplamışız ya burada? bir milyon çarpı beş. Çünkü bir bileti, hatta iki bileti almış oluyorsun. Direkt biz düz hesap yapalım ya. bir milyon çarpı beş. beş milyon. G M T. G M T sıfır on altı falan olsa sekiz yüz bin dolar es. Neredeyse bir milyon dolar oldu diyor bugüne kadarcık. Staking yaptılar ama harcamadılar paranızı. Adamların hakkını yemeyelim. dört sene tutacaklar bizim parayı. Ölmezsek alırız geriye. Fiyat ne olur Allah bilir. Ya bunu da ben şimdi gördüm. E falan filan. Çekilişler mekilişler ama nasıl olacak bu süreç kardeşim? Kaç milyon bilet diyorsun ama kaç tane ayakkabı veriyorsun? Bundan sonraki süreç nasıl olacak? Adamları davet, kim kimi davet edecek? Kim kimi nereden bulacak? Vallahi bilmiyorum ya. Soğuyorum böyle ben biraz, böyle işler yolunda gitmedi mi? Bakalım inşallah o süreç hızlı bir şekilde e, yolunda gider de biz de devam ederiz. Yoksa kapatacağız dükkanı, gideceğiz. dört sene sonra geliriz. Doğru düzgün bir G M T de kitlemedik oraya da. bin G M T civarı kitleyelim diyoruz. Tamam, neyse ne kadar süreç uzun ya. Bir ay bekleyeceğiz mi? Tabii süreç uzadıkça daha çok başvuran olacak. Yani adamları beğensen de beğenmesen de bir milyon dolar toplamış kardeşim adamlar birkaç günde. Demek ki oluyor yani. Stepn var ki buna ne gerek vardı diyorsun. Al işte, patron olduğunu düşün. bir milyon dolar geldi. Kötü mü yani? Kasaya girdi ama sonuçta adamın şeyine kilitledin, kendi tokenini kilitlemiş oldun değil mi? Neyse bakalım. Umarım değerlenir de bari dört sene sonra çekeriz. Stepn'le ilgili ne söyleyeceğiz? Stepn'de çok değişen bir şey olmadı yani. Hatta bu G M T bakın sonuçta kilitlenen bir G M T olarak düşündüğümüz zaman G M T fiyatına olumlu etki yapacağını söyleyebiliriz. G S T kazanıyoruz tabii ki biz ama G M T, G S T falan hepsi birbirine bağlı oluyor bir şekilde oyunun dinamikleri gereği. O yüzden umarım süre, süreci iyi yönetirler. Bir an önce de insanların oyuna girebilmesini yolunu açarlar. Zaten bu alfa süreci olacak. Ondan sonraki süreçlerde marketten herhalde ayakkabıyı alabiliyor olacağız. Ondan sonra oyunun önü açılır da alfa süreci biraz yavaş ilerleyebilir belki, bilmiyorum, bakacağız. Biz Stepn'de tam gaz devam ediyoruz. Herhangi bir şey değiştirmedik. bir saat yirmi dakika mı yapıyor? on beş dakika. Yani on beş enerjiyle yürüyüp üç yüz G S T'mizi emcüklüyoruz. G S T'nin fiyatı nerelerde? Bir bakarız. Biraz toparladı gibiydi. yirmilerde falan mı? Yani iki sent falan mı? En sonunda ona bakarız. Stepn'de durum bu.
Superwalk'ta şöyle bir bakalım ya. Yürüyen arkadaşlarımız var mı? Aynı anda yürüdüğümüz insanlar var mı? Bir bakalım. Arkadaş olarak eklemediyseniz şu an göstereceğim menüden ekleyin dostlar. Böyle muhabbet olur. Bakarız kimler yürüyor. Beraber bir yürüyüş etkinlikleri yaparız belki. Yani aynı anda. Online yürüyüşten bahsediyorum. Çekiliş yaparız, sohbet ederiz, bir şeyler yaparız. Şu yukarıdaki iki tane amca var ya. Amcalara tıklıyorsun. Şuraya da arama sekme, arama tuşuna, ne derler buna işte. Basıp buraya postmodern yazdığınız zaman beni bulursunuz. Oradan ekleyin dostlar. Bu arkadaşımız kim bilmiyorum ama ismi, isimlerinizi de yazarsanız görürüz dostlar. Profilini falan da görebiliyoruz. Epik bir ayakkabıyla yürüyormuş. Kendisini tanıyacak zaten. Ee, bayağı da iyi puan kazanıyormuş. doksan sekiz puan. Güzel. Bu arkadaşımız da ismini yazmamış. Buradan o, o profilden isminizi yazarsanız isminizle hitap edebiliriz. Kaç kişi? yirmi beş kişi olmuşuz. yüz kişi ekleyebiliyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlarımızı gösterdik. Ayakkabımızı göstermiş miydik? Şu ayakkabıyı bir tamir edelim. Hep unutuyorum bunu. Bazen seksenin altına düşüyor. Düştüğü zaman da kazançlar azalıyor biliyorsunuz. Epik bir ayakkabı aldım dostlar. Zaten uzun zamandır almayı bekliyordum ama biraz fiyatları takip ettim. Ee, biraz düştü. Sonra yerinde saydı falan. E ben de bayağı bir enerji harcıyorum günlük. yirmi bir enerjiydi. Şu an üç de bu geldi. yirmi dört enerji oldu. Enerji boşa gidiyor yani. Gözümü kararttım aldım. Bu on dokuz level bir ayakkabı. Bunu yükselteceğim. Şimdi yüz olacak, burayı tamir ettik. Ve ondan sonra bakarız. Bazen fiyatlar artarsa satabiliyorum ben. Tekrar ucuz almaya bakıyorum. Yani bir yerde sabit kalmadan devam ediyoruz. Şu yıldızlı etkinlikten bahsettim. Ayrı bir video yaptığımı da söylemiştim. Ona bir bakarsınız. Superwalk'ta aslında başlamadan ayakkabı fiyatlarına da bakalım diye çıkmıştım oyundan ama neyse. Dostlar bu o etkinliği izlediğiniz zaman anlayacaksınız. Ayakkabı yakmak da mümkün. O büyük balinalar büyük ihtimalle topladılar ayakkabıları, yakım falan yaptılar. O yüzden fiyat altı buçuk yedi bandından dokuzu, dokuz doları geçmişti en son. Belki biraz aşağı salmıştır. Walk'un fiyatı da şimdi bakarız. Bir pampa girmişti. yüzde otuz civarı mı ne bir artış vardı. Fiyat otuz yedilere falan gelmişti herhalde. Güzel oldu yani, oyun bir toparlanıyor. Bazen işler yolunda gider, bazen kötü gider. Şimdi bu etkinliğin, şu yıldızlı etkinliğin ayakkabı yakmasının da dahil olması çok iyi etki etti. E, demek ki böyle sistemlerle, böyle uygulamalarla oyun bir kontrol altında alınabilir ilerleyen zamanlar daha iyiye gidebilir. Mesela ben altı altı buçuk dolar civarlarından bir sürü ayakkabı aldım. Şu an satsam bile bayağı bir kar etmiş olurum. elli, elli küsur ayakkabım var. Ortalamayı düşürdüm. Mesela otuz dolardan da ayakkabı aldıysam üzülmüyorum yani. Ortalamam altı buçuk yedi aralığına düşmüş oldu bolca ayakkabı alınca. Bu işler böyledir. Bazen alırsın, bazen satarsın. Öyle bir aldım yürüyeyim yok.
Tamam, Superwalk'u da geçtik hadi o zaman. Başka ne var? Stepn Go'ya bir bakalım. Stepn Go'da artık bakacak bir şey yok. Girmek istiyorsan çekilişlere, şu an bütün çekilişlere katılabilirsin. Beklemen gerekmez. Şeylerini de kazırsın. Çıkıp çıkmadığına da bakarsın. Beni bir gün şu listede görürseniz ben çok bakmıyor olabilirim. Böyle canlı denk gelirsem ben böyle bir tane başvuruyorum. Bir, iki falan. Şu sayılar gittikçe azalır mı? Bakacağız. Sonuna doğru insanlar belki parası azalır mı? Ya da popülerliğini birazcık yitirir mi? Belki kazanma ihtimali yine daha fazla olur diyorsunuz ama bin, bin kişiden bir olmak ne kadar büyük bir şans. bin bile değil. En az iki bin, üç bin, beş bin oluyor. Ama yüz kişide bir olmak bile zorken artık ne bileyim benim de şansım kötüdür. Ben artık buradan kazanamam diye bakıyorum. Ama yine de bin G M T kilitleyeceğim. Şurada kaç kilitlemişiz? iki yüz seksen. Canlı böyle denk geldikçe birer tane atarım. Son dönemlerde böyle birkaç tane daha atabilirim. Böyle böyle ilerleyeceğiz bakalım. Bu paramızı harcarız buradakini. Başka burada bir geliştirme olursa, bir haber olursa benden duyarsınız dostlar. Konuyu hiç bilmiyorsanız bir Stepn Go oynatma listesi white paper için yaptım. Bir de şu son güncellemelerde, geliştirmelerde, işte süreçlerde çekiliş mekiliş muhabbetleriyle ilgili ayrı ayrı videoları paylaşacağım. Stepn Go listemiz de var. Güncel haberleri oradan takip edersiniz. White paper'ını da okumak isterseniz, izlemek isterseniz video olarak ayrı oynatma listesi var. Hadi bakalım çık ulan sen de hayatımızdan diyoruz. Çok uzadı, bir ay olmaz. Hadi bir hafta olsaydı insanlar belki bir ay sonra artık bu şu an bir popülerliği var ya, onu unutacaklar yani. Sıkılmaya başlayacaklar. Bakalım. Başka? Ee, Catizen. Catizen'de çok bir değişiklik yok. Ee, açmasak bile olur. Bununla ilgili kısa bir iki video yaptım. Short video. Short videolar önünüze düşüyor mu dostlar? Short videolar sanki önünüze düşmüyor. Ben de genelde paylaşmıyorum onları. Hani basit videolar oluyor. Yabancı, İngilizce falan ufak tefek şeyler yaptım. Onların da ayrı bir kitlesi oluyor yani. Catizen diye yazdığı zaman uluslararası her yerden izlenebiliyor. Araya böyle İngilizce şeyler atıyorum. Sizi ilgilendirmiyorsa, yani umursamıyorsanız bakmayabilirsiniz. Hmm, başka kaç oldu? Bizim eşeklerin seviyesi hiç artmaz oldu dostlar ya. iki yüz yirmi ikide kaldı mı bu? Aynen öyle. İyice yavaşladı mı artık? Zurnanın zort dediği yere doğru mu geldik yoksa? Bilmiyorum ki. Gelişmeler var mı? Bugün bir bakayım diyordum. Sonra unutmuşum. Yine bugün incelersem yarın böyle söylentilerden dolan ne varsa anlatırım size. Çünkü resmi bir şey söylenmiyor yani. Birisi bir yerden bir şey duyuyor. yüzde doksan yanlış oluyor. Bir okuyayım bakayım. Siz de bana çok şeyler soruyorsunuz da ben bilmediğim bir şeyi söyleyemem. Resmi öyle o sorduklarınızla ilgili bir açıklama da yok. İnsanlar da nereden biliyor bilmiyorum. Belki yalan, belki doğru. Neyse.
Bunu da bilmiyorsanız aşağıda açıklamalarda linki var. Tıklıyorsun, Telegram'dan oyun oynuyorsun. Airdrop. Başında beklemen gerekmiyor. Bilgisayardan açıyorsun ve o kendi kendine büyüyor. Şu otomatik botu alıyorsun. Nerede o? Kendi kendine kedileri çarpıştırıyor falan filan. Bizim Master'daki ligimiz de, daha doğrusu sıralamamız da iyice geriye doğru gidiyor bakalım. otuz bine doğru gitti, yirmi dokuz bin. Hep girdiğimiz liglerde öne doğru giderdik. Bu sefer geriye doğru gidiyoruz. Neyse bakalım. Var mı başka yapacağımız bir şey? Bunda da yok. Güzel. O zaman piyasalara da bakıp bitiriverelim. Bu sıralı mı gidiyor? Aynen öyle. Walk, yani Super Walk'un tokeni yüzde yirmi beş artışla otuz yediye gelmiş. Süper. Biz buna bir çizim yapmışız zamanında. Bilmiyorum paylaştım mı sizinle ama. Yani böyle bir düşen hat var demişiz ve o hattı kırdığı zaman şu sarı çizgi benim ta eskiden çizdiğim bir şey, yani kendi karalama çizimim. Gözüküyor herhalde. Böyle böyle gider demişiz. Sonra kırar ve ta buraya gelir demişiz. Gerçekten de şu yeşil oku gördünüz mü? Yeşil mumu. Aynı bizim işaretlediğimiz gibi kırımdan sonra yukarı doğru gitmiş. Güzel. Walk, Super Walk'un tokeniydi. G M T on altı yetmiş yedi güzel. O da kilitlemek için alımlarla kilitleyince birazcık toparlanmaya çalışıyor. Grant on bir seksenlerde. G S T on yedi. Aa, G S T düşmüş. Daha dün değil miydi yirmi falan oldu? Dünden önce miydi? Walken otuz ikilerde. Burada neye bakabiliriz? B N B beş yüz seksen ama hepsi düşmüş ya. B N B altı yüz falandı. Bitcoin altmış üç altı yüz otuz dört. Solana yüz otuzlarda falan. U S D T otuz üç küsür. Özellikle baktım videodan önce. Dolar otuz iki seksen falan herhalde öyle gözüküyor. U S D T bazen dolardan biraz ayrışıyor. Sterlin kırk bir buçuk. İstanbul borsası on nokta yedi. on bin yedi yüz yani. Altın iki bin üç yüz yirmi sekiz. Evet dostlar, piyasalar böyleydi. Kullandığımız oyunları kısaca gösterdim size. Hepsinin detaylı videoları var. Bugünlerde nedense bir sorular arttı. Stepn'e mi girelim, Superwalk'a mı girelim, Catizen'e girilir mi falan. Hocam bir gelir getiren şey var mı? Öğrenciler boşa mı çıktı, ne oldu? Bir yoğunlaştı sorular. Dostlar bu anlattıklarım özettir. Bunların hepsinin ayrı videoları var. Oynatma listesi var. Bana sorduğunuz soruların yüzde doksan dokuzunun cevabı var. Kanalda şöyle bir tur atın. Yine de çözüm bulamazsanız yorumlarda, Twitter'da, Telegram'dan belki özelden sorabilirsiniz. Gruptan değil ama. Sorularınıza cevap veririz. Zengin bitirişi diyoruz. Kendinize iyi bakın diyoruz. Şak diye kapatıyoruz.